Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, siyaset sahnesinde Başkanlar Konuşuyor da değerli bir aday adayıyla beraberiz efendim. Güney Can, Çamlıdere AK Parti aday adayı konuğum. Güney Bey'e Çamlıdere'yi soracağız, kendisini tanıyacağız, projelerini soracağız. S T K ve iş insanlığı yönü var. Sizden gelenler var. Siyaset aday adaylarıyla artık sahne ısındı. Biz de sizlerle aday adaylarını tanıştırmaya başlıyoruz efendim. Güney Can Bey, stüdyolarımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Serdar Bey. Öncelikle bu değerli zamanınızı ayırdığınız için ekibinize ve size çok teşekkür ediyorum. Bana en azından kendimi tanıtma fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyoruz vallahi. Allah razı olsun tekrardan.
Sizlerden de Allah razı olsun. Biz genç bir aday, dinamit bir aday adayı gördük. Spor yönünüzü, S T K yönünüzü, iş insanlığı yönünüzü, bunları ben sıraya sokarak hepsine üçer beşer dakika ayırarak zamanımız doğrultusunda sormaya çalışacağım.
Allah.
Çamlıderelisiniz, AK Parti aday adayısınız Güney Can Bey.
Doğrudur.
Biraz sizi tanıyarak başlayalım, devamında getireceğiz.
Öncelikle Güney Can, bin dokuz yüz seksen dört Ankara Mamak doğumluyum. Mali müşavirim. E, İvedik'te ofisim var. E, G M Global Danışmanlık İnşaat firması üzerine inşaat malzemeleri sattığımız bir firmamız var. Orada iş hayatına devam ediyoruz. Ofisimizde danışmanlık verdiğimiz, mali müşavirlik konusunda, mali konularda danışmanlık verdiğimiz firmalarımız var. Onları da İvedik tarafından hallediyoruz. Evliyim, üç çocuk babasıyım, Çamlıdereliyim, Çamlıdere aşığıyım. Ee, bu yerel dönem, yerel seçimlerde de bu dönemde de e, aday aday olmayı planladık. Bakalım nasip kısmet, biz gerekli yerlere başvuruları yaptık. Adaylığımızı resmileştirdik. Şu anda artık resmen aday aday olarak Çamlıderelilerin huzurundayız.
Milletvekili aday adaylık süreciniz de vardı. Siyaset neden? Onu sorayım. Siyaset aşkınız ne zaman başladı? Milletvekili aday adaylığı vardı. Şimdi belediye başkanlığı aday adaylığı var.
Evet.
Siyaset aşkı, siyaset neden?
Şöyle yirmi sekizinci dönem milletvekili AK Parti ikinci bölge, Ankara ikinci bölge milletvekili adayı adayıydım. Siyaset aşkına gelince ya karınca misali bir damla suyla nasıl taşıyabiliriz, neler yapabiliriz, o, onun için girdim. Siyasette iyi insanlar var desinler diye girdim. Tamamen tek amacım bu. Yani elimizden ne geliyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa bu taşın altına elimizi koymanın vakti geldiğini hissettiğim için geldim. Artık e, kırklı yaşlara geldik. Olgunluk dönemi yavaş yavaş da e, memleketimize, ülkemize neler katabiliriz? Reisin yolunda neler yapabiliriz? Onlar için elimizden ne geliyorsa yapmaya karar verdim. Öyle söyleyeyim.
Spor yönünüz var. Ben oradan başlayalım. Güneycan'ı biraz daha insanlar tanısın. Sporla alakalı neler yapıyoruz?
Sporla alakalı öncelikle Hedef Çamlıdere Spor Kulübü'nün başkanıyım. Öyle bir spor kulübü kurduk. Basketbol, basketbol ve voleybol e, branşlarında hizmetlerimiz devam ediyor. Burada e, öğrencileri yetiştiriyoruz. Aslında tek amacımız orada da Çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. Bunu da yapabileceğimiz en güzel ve en doğru alanın e, spor kulüpleri olduğunu düşündük ve bunun için de e, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. Diğer kulüplerde de Ankara Kayıspor Gençlik Spor Kulübümüz var. Seymenler Bahçe, şey, Başkent Seymenler Spor Kulübümüz var. Şentepe Spor Kulübümüz var. Şimdi Şentepe Spor Kulübü'nde futbol branşlı gidiyor. Ee, Seymenler Spor Kulübü'nde tamamen basketbol ve voleybol üzerine gidiyoruz. E, Kayıspor'da geleneksel okçuluk, bocce, dart e, onlar. Hani sadece tek bir branşta ilerlemiyoruz.
Birçok çeşitlilik yapmışsınız.
Çeşitli çeşitli e, branşlarda bütün gençlerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Hani kimisi basketbolu seviyor, kimisi futbolu seviyor. Hatta diyorum ya bocce, bowling, dart. Yani hani onlarla bile varız ki ne kadar çok e, çocuk kurtarabiliriz. Amacımız, hedefimiz bu.
Ben de sporu çok seviyorum. Gençler, Sayın Başkan'ın yanında ne dememiz doğru olur ama hakikaten bir sporla uğraşmamızda fayda var. Sporun hangi branşı olursa olsun sporla uğraşalım. Sayın Başkan, gençlerin spora bakış açısıyla alakalı da yaptığınız faaliyetleri biraz biliyorum ben.
Evet.
Gençlere nasıl ulaşıyorsunuz? Sizi nasıl buluyorlar? Kayıt dönemi nasıl ilerliyor? Genci aldınız karşınıza. Hangi sporu yapacak? Sohbetten sonra nasıl açıyorsunuz? Oraları merak ediyorum.
Şöyle öncelikle okullarla anlaşmalarımız var. Yani okullara gidip hem spor e, salonları boş kalmasın, o salonları biz değerlendirelim. Hem uzaklaşmasınlar, hem mahallelerinden hem okullarından uzaklaşmasınlar. Okul bittikten sonra direkt spor salonuna gelip basketbol, voleybol, futbol hangi eğitimleri almak istiyorlarsa oradan almak istiyorlar. Yetenek testlerimiz var. Yetenek testlerimiz, evet.
Çok önemli. Orayı hep merak etmişimdir. Bazı konuları biliyorum ama bilmediklerimizi lütfen açın.
Yani zaten aslında yetenek testlerinde e, basketbola hevesi varsa ya da şeyi varsa biz onları antrenmana alıyoruz, gözlemliyoruz. Ya diyoruz ki senin buna yok, atıyorum güreş, güreşe var. Senin kalıbın müsait, senin e, fiziğin müsait. Futbolu çok seviyor ama atıyorum basketbola daha yakın, boyu uzun. Yani biz onları yetenek testlerini yaptıktan sonra ilgili branşlara yönlendiriyoruz. Bu arada tabii güreş de var bizim. Güreş milli takım antrenörü e, Fevzi Çakmar. Hem Ankara Gücü'nün hem e, Ümit Milli Takım'ın e, hocası. Onunla beraber de çalışmalarımız var. Ona da buradan selam olsun.
Değerli bir hocamız, bizden de selam olsun. Gençleri e, testi yaptık. Özel hocalar var. Özel testlerden geçirdik.
Doğrudur.
Çok sevdiği bir branş var fakat müsaitlik yok. Onu kalbini kırmadan, düşüncelerini kırmadan vazgeçirme veya o branşa göndermeyi nasıl başarıyoruz?
Şöyle e, yani ikisini aynı anda yaptırmaya çalışıyoruz. Özellikle ülkemizde futbol, yani çocuklar çok hevesli.
Harika. Herkes biliyor, herkes konuşuyor.
Herkes herkes biliyor, herkes oynayabileceğini düşünüyor. Ama biz onunla beraber hani tamam sen futbol antrenmanlarına da çık ama basketbolu da bir dene.
Bir dene. Olabiliyor mu, olamıyor mu? O zaten o çocuk onu heveslendi ya diğerlerinden bir farkı olduğunu gördüğünde daha çok hevesleniyor. Bu sefer futbol aslında kırmadan ikinci planda kalmış oluyor. Ya da atıyorum yani hani fiziksel bir engeli var. E, darta yönlendiriyoruz. Yani hem spor yapıyor hem e, sosyalleşiyor hem de kötü alışkanlıklardan uzak duruyor diyebilirim.
Eğitim hayatıyla beraber sporu da devam ettiriyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle eğitimle beraber devam edebiliyor.
Sayın Başkan, iş insanlığı yönünüz de var. Ee, şu anki durum, ekonomi, tabii dünyada ve Türkiye'de bazı durumlar var.
Maalesef.
Nasıl görüyorsunuz? Yani iş hayatına bakış açınızı da merak ediyorum.
Maalesef hani sadece kendi alanımda demeyin. Ben mali konularda danışmanlık verdiğim için altı tane holdinge danışmanlık veriyorum ben. Hani gerçekten zor bir süreç. Şu an inşaat sektörü e, tıkandığı için otomatikman aslında bütün sektörlerde faizlerden dolayı, kredilerden dolayı aslında hepsi kilitleniyor. Ama biz onlara değişik yöntemlerle, atıyorum yurt dışından hibe kredilerle ya da desteklerle onların önünü açıp ülkemize hem değer kazandırıyoruz hem de istihdamın artmasını e, teşvik ediyoruz. Yani Polatlı'da fabrikalarımız var. E, işçi bulamıyorlar. İşçi bulamıyor. Yani nitelikli işçi bulamıyorlar. Burada işte okullarla da görüşüp hem işçileri e, ona göre yetiştiriyoruz. Hem o adamın yurt dışına ithal etmesini sağlıyoruz. İhracat yapmasını sağlıyoruz. İthal edileceklerini yurt içinden nasıl ürettirebiliriz, onları araştırıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu ülke boyutunda. E bir de bizim de zaten inşaat e, malzemeleri satıyoruz. Evin iç tadilatıyla ilgili ne gerekiyorsa kapı, pencere, parke, cam balkon, duşakabin, bunların hem imalatını yapıyoruz hem montajını yapıyoruz. Böyle bir sektörümüz de var. E, bir şekilde devam ediyoruz. Ülkemize değer katmaya çalışıyoruz açıkçası.
Danışmanlık olarak Altı Holding'e danışmanlık yapıyorum dediniz.
Evet.
Ee, ne gibi danışmanlıklar? Proje bazlı mı, mali açıdan?
Mali, mali, mali konuda danışmanlık, yani tıkandıkları yerde atıyorum bir projeleri var. Atıyorum bir fabrika yapacaklar. Biz bu fabrikayı nasıl uygun hale yapabiliriz?
Ekonomik olarak, mali açıdan.
Ekonomik, mali açıdan danışmanlıklarını yapıyoruz.
Evet, şimdi ben Sayın Başkan diyorum. Azımcan Canercan'a da, Çamlıdere'ye, Sayın Başkan'a da selam olsun.
Başkanı
Ben başkan adayı, başkan dememdeki netice ve hitap şekli şudur. Kulüp başkanlığı, yöneticilik, S T K'lardaki başkanlığından dolayı diyoruz. Bu da yanlış anlaşılmaya meyil vermesin. Düzeltmemizi de yapalım.
diyor Caner Başkan'a buradan e, gerçekten teşekkür etmek lazım.
Çünkü başkan adaylarını alıyoruz, başka başkanlık yönlerinden başkan diyoruz. Onun da bilinmesinde fayda var.
Caner Başkan'a teşekkür etmek lazım. Gerçekten Çamlıdere için çok çalıştı.
Dört dönemdir yapıyor Sayın Başkan.
Dört dönemdir yapıyor. Hala da çalışıyor. Yani hakkı yenemez. Gerçekten onu da buradan teşekkür etmek lazım gerçekten.
Çamlıdere'de e, bu haftada bir e, geziniz vardı. Çamlıdere halkıyla bir merhabalaştınız.
Evet.
Orada iş insanları, spor adamları, teşkilatlarla da bir Ee, güzel de oldu. Yani ilçeye gittiniz, ilçe başkanına, sonra belediye başkanı yardımcılarına ziyaret, halkla bir kucaklaşma. Biz de orada davet ettiniz, geldik. Nezaketli durumlar gördük, güler yüz ve sempati gördük. Çamlıdere halkını gezerken de biraz sohbetlerinizi uzaktan da olsa gördük.
Evet.
Neler söylüyorlar, yaklaşımları ne? Güney Can'ı gördükleri zaman başkan adayım dediğinizde ne gibi tepkiler aldınız?
Öncelikle şundan bahsetmek lazım. Hani gittiğimiz ekip gerçekten kaliteli ve e, düzgün bir ekipti. Yani hepsi beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız. E, orada özellikle onlar için de, onlar da Çamlıdere'yi görsün. Ankara'da çalışıp Çamlıdere'yi bilmeyen ya da Ankaralı olup Çamlıdere'yi bilmeyen çok insan var. Yavaş yavaş onları kaynaştırıp Çamlıdere'yi neler yapabiliriz? Benim asıl amacım yani hani oradaki istihdamı nasıl artırabiliriz? Oraya nasıl değer katabiliriz? Orada neleri artırabiliriz? Onları da. Hepsiyle beraber gitmemizdeki amaç oydu. Gittik. İlçe Başkanımız Osman Parmaksız. Buradan gerçekten tekrar teşekkür ediyorum. Çok ilgiyle ve alakayla karşıladı. Oradan başkan yardımcısı Yüksel Bey'e çıktık. Gerçekten hem bizi hem ekibimizi güler yüzüyle karşıladı. Oradan beraber işte esnafla karşılaştık. Esnaflarla selamlaştık. Gerçekten bir değişim hissediliyor gibi. Değişim istenmesi gözlemleniyor. Yani ya da genç birinin olması onlar için daha heyecan verdiğini ben onlardan hissettim. Açık ve net söyleyeyim. Yani ben orada esnafta da ziyaret ettim. Yaşlı teyzemi gördüm, elini öptüm. Dedemi gördüm, daha çok sevindim. Yani bir böyle bir heyecan var gibi. Bilmiyorum, nasip. Ben artık adımımı attım. Niyet hayır, akıbet hayır olur inşallah.
Evet. S T K'larla da içli dışlısınız.
Evet.
S T K ve teşkilat çalışmalarına da biraz değinmek istiyorum. Neler yapıyorsunuz?
S T K'larda e, şimdi değişik değişik S T K'lar var. Bir, bir tanesi atıyorum e, Dünya Ticaret Konseyi diye bir konseyin içerisinde ben mali danışmanım orada da. Dünyadaki ya da bizim ürettiklerimizi dünyaya nasıl satarız ya da orada ucuz olanları burada nasıl değerlendiririz? Burada da Ümit Başkan'la beraber çalışıyoruz. Gerçekten çok özverili ve e, detaylı çalışıyor. Bir kısım o. Bir kısım S T K, e, ben Ankara Mali Müşavirler Odası yönetimi için Ankara Meslekte Birlik Derneği ile beraber çalışıyorum. Başkanımızla, yardımcılarımızla, ben başkan yardımcısıyım orada. Ankara'da mali müşavirleri daha nasıl etkin hale getiririz? Yönetimde nasıl bir sorumluluğumuz olur? Nasıl bir taşın altına elini koyarız? Onların derdindeyiz. E, spor kulüpleri zaten biraz önce anlattım. beş altı tane ayrı ayrı spor kulübünde e, yöneticiliklerim var, başkanlıklarım var, muhasip olduğum yerler var. E, elimizden geldiği kadar o yönleriyle geliştirmeye çalışıyoruz. Her alanda aktif olmaya çalışıyoruz aslında.
Şimdi yaş kırk, birçok yerde de varsınız. Kaç saat uyuyorsunuz Güney Bey?
Valla <laughs> mümkün olduğunca az ve öz dinlenmeye çalışıyorum. beş saat aslında uyku bize fazlasıyla yeterli oluyor.
Yeterli mi? Hani tıbben yedi saat, sekiz saat deniliyor ama yani bu
Yok, beş altı saat aslında vücut ona alışıyor. Vücut ona alışıyor.
alışkanlık oluyor değil mi?
İsteseniz de istemeseniz de saat altıda artık kalkıyorsunuz. Yani Ben uyanıyorum yani hani alarm kurayım kurmayayım saat altıda otomatikman ayaktayım aslında.
Ben e, sizinle kuliste de sohbet ederken e, birçok projede bahsettiniz. Tabii vakit yetmeyecek. Vakitler biraz kısıtlı. Aday adaylık süreçlerini böyle geçiyoruz. Daha sonra adaylık olursa, nasip olursa projelere de gireceğiz.
Tekrar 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 proje, evet.
Tekrar yapacağız. E, bir hayli de ekibinizde e, size proje katan, dosya veren, aday adaylık sürecinde bile çalışmaları gördüm.
Evet.
Bu ekibi erken değil mi şimdi çalıştırmak aday adaylık sürecinde, yoksa yani Çamlıdere sevdasından mı? Ben bunu merak ettim. Bu kadar dosya, evrak falan ilginç geldi biraz.
Bu aday adaylığı gibi düşünmemek lazım. Ben memleket ben memleket sevdalısıyım.
Veya nasıl düşündünüz?
Yani hani burada olur ya da olmaz. Ben aday olursam bu projeyi yapacağım gibi düşünmedim. Ben Çamlıdere'mize ne katabilirim? Oradaki insanları nasıl mutlu edebilirim? Oradaki insanlara e, göç veren bir ilçeden göç alan bir ilçeye nasıl çevirebilirim?
Nüfusu ne? Nasıl göç veriyor? Genç nüfus ne? Bir bilginiz vardır herhalde. Evet.
Şöyle en son baktığımda, yani seçmen sayısı için konuşuyorum.
Tabii tabii öyle. Net olmamakla beraber şey olabilir.
Ee, yani net olmamakla beraber sekiz bin üç yüz e, nüfus var, yedi bin dört yüz seçmen var.
Tabii tabii.
Yani bu şu demek oluyor, aşağı yukarı dokuz yüz kişi on sekiz yaş ve altı, yani çok az bir nüfus, yani çok az bir nüfus.
Genç nüfusu az.
Ona rağmen bu nüfusu ben dışarı çıkartmadan orada nasıl tutabilirim? Yani tarım ve hayvancılık tamam olacak ama bizim orada sanayiye de ihtiyacımız var. Yani dibimizde kazan var. Ya da Ankara'da çok sanayi var artık. Biz bu sanayileri nasıl geliştirebiliriz? Hani sanayi olmuyorsa bile kültürel turizm, yeşil alan, e, o kadar çok e, otelimiz var, termal tesisimiz var. Onları nasıl geliştirebiliriz? Atıyorum rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, bunların fizi-, fizibilitesi yapılıp neler katabiliriz? Onlara bakmak lazım. Elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Ben o ekibi onun için götürdüm. Hani şey gibi düşünmemek lazım. Ya seçim oldu, onun için getirdi gibi düşünmemek lazım. Oradakilerin hepsi iş insanı, yatırımcı.
Orayı görsünler, e, ne yap, ne yapabilirim?
Neler yap, neler hedef oydu.
Hedef o muydu?
Neler yapabilirim?
Bazı bazı arkadaşlar da ben sohbet ederken şöyle tabiri caizse bir e, kalabalık, bir güç gösterisi, o tarzda konuşmalar oldu ama buradan Güney Bey çok iyi bir yere değindi. E, yatırım ve e, insanlar oraya göstermekle alakalı getirdim diyor.
Aynen.
Bunu düzeltmeniz çok iyi oldu.
Kesinlikle. Yani ben orada bir e, seçimle ilgili bir çalışma düşünmedim. Ben orada hem Çamlıdere'mizi görsünler, hem tanısınlar. Mümkün olsaydı ben onları, yani yağmur yağdı o gün. Yağmur yağmasaydı ben e, festival alanına götürecektim. E, mesire alanına götürecektim. Barajımızı gezdirecektim. Yani gezdireceğimiz yerler vardı ama denk gelemedi. Ama en azından yerini, Ankara'da böyle güzelliklerin olduğu bir yer.
Doğal bir yer. E, dünyada tek fosilleşmiş taş ormanı Çamlıdere'de. Tek demeyeyim de en önemlilerinden bir tanesi o. Bunu kimsemiz bilmiyor. Yani Ankara'mızın dibinde yüz kilometre yakınlıkta bir yer ama çoğu insanımız gitmiyor. Doğa güzellikleri var. Bunları tanıtmak lazım.
Gitmeme sebebi nedir Güney Bey?
Bilmedikleri için. Kimse bu Çamlıdere'yi çok fazla bilmiyor. Ama biz bunu nasıl yaparız? Sosyal medyada, belki sizin vasıtanızla, belki sosyal medyada diğer festivallerimiz var ama onlar tamamen atıyorum yağlı güreş festivali. Biz bunları daha nasıl çeşitlendirebiliriz? İnsanları kamping alanlarına nasıl çekebiliriz? Ne yapabiliriz? Onlar üzerine. En azından görsünler ve yatırım yapacakları yeri de bilsinler.
Bu karla alakalı festival aklıma geliyor. Biz gitmiştik oraya.
Var. Evet.
Evet, o aklıma geldi şimdi. Bir gitmiştik orada çekimler yapmıştık.
Ama daha da güzelleştirip en azından turist çeke, nasıl çekebiliriz ona bakmamız lazım.
Turizm çekilebilir değil mi bölgesel olarak?
Çok, yani Ankara'nın dibinde, yani yüz kilometre, yani buradan bir saatlik bir mesafe.
yüz kilometre çok uzakta değil aslında.
Ee, biz onları nasıl artırabiliriz, onların hedefindeyiz.
Evet, e, Güney Bey heyecanlı. Ben heyecanı görüyorum.
Evet.
E, aday adaylık sürecinde biz milletvekilleri, aday adaylık ve daha sonra adaylarla da görüşmeler yapıyoruz. O heyecanı, enerjiyi hissedebiliyorum değerli dostlar, değerli izleyiciler.
Bu heyecan Çamlıdere heyecanı.
Evet.
İçimizden gelen enerji yani.
Çamlıdere heyecanı diye de Sayın Başkan aday adayımız bu konuyu noktayı koymuş oldu. Biz gençlerle alakalı ben sordum ama tekrar oraya biraz dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Nüfus olarak dediniz ki biraz on sekiz yaşının altında. E siz genç adaysınız.
Çok. Hı hı.
E, orada gençlerle alakalı çok o zaman bir şey yapılmasına gerek var mı yok mu? Neler olacak?
Yani
Veya yaşlı kesim annelerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, dedeler, ninelerle alakalı mı bir şeyler eksik?
öncesinde hani gençlerden dediğiniz için, zaten bizim amacımız gençler olduğu için, yani bir kişi bile olsa bir kişiyi kötü alışkanlıklardan e, uzak tutmak için gerekiyorsa ne gerekiyorsa yapmaya hazırız zaten.
Evet, oradan başlayalım. O yüzde yüz tabii.
Ama burada e, rakam da azın, azımsanacak bir rakam değil. Çünkü yüzde onlara, yüzde yirmilere gelecek. Yani bu rakam gitgide artacak. Biz o dengeyi koruyup en azından nasıl artırabiliriz? Ona çalışmalarını yapacağız. İşte spor yönüyle bizim atıyorum Çamlıdere'de güreş festivalleri olur. Biz güreşi belki orada ağırlık vereceğiz. Basketbol takımı belki hani oralarda olmayabilir ama belki futbol takımına şey yapacağız. Kız çocuklarımızı belki dartla spora çekeceğiz. Yani bir tabii ki tabii ki yarışa, aynen yarışan takımlar olacak.
Yarışan takımlar orada çıkaracaksınız. Hedef o herhalde.
Ee, orada çalışan bayanlarımız ya da ev bayanları, ev hanımlarının e, biz kooperatif kurmak, yani kooperatifle ben daha önce Tarım Kredi Kooperatif Marketler bölümünde e, dokuz yüz taneye kadar market açılışına mali sorumluluğunu yüklendim. E şimdi de biliyorum kooperatifçiliğin nasıl olduğunu. En azından çok kooperatiflerin oraya kadar getirilmesine sıfırdan, sıfır demeyeyim de elliden ben dokuz yüze kadar getirdim.
Çok ciddi bir rakam. dokuz yüz Tarım Kredi Kooperatifi muhteşem.
Yani Gerçekten onun son dönemlerde biraz yoğunlaştık. Ondan sonra ara verdim. Şu an bin üç yüzlere kadar geldiler. Ben hala görüşüyorum, hala takip ediyorum. Elimden ne gerekiyorsa yapmaya hazırım zaten. Onun için de diyorum ki Tarım Kredi Kooperatifi nasıl işlediğini biliyorum. Onlar atıyorum salça üretecekler. E, domatesi çiftçiden alıyorlar. E ben niye Çamlıdere'ye ektirmeyeyim? Atıyorum. E, makarna yapacaklar. E, buğdayı Çamlıdere'den aldıralım. Niye başka bir yerden aldıralım? Yani onun altyapılarını hazırlamak lazım. Ona göre kooperatifçiliği geliştirmem lazım. Atıyorum arıcılık aslında dibimizde kazan var. Arıcılıkta çok iyiler. E Çamlıdere'de de olsun. Niye olmuyor? Ne güzel çam ormanlarımız var. Vesaire vesaire. Çok projelerimiz var aslında.
Aday adaylık süreciniz var. Aday olursanız, nasip olursa bunları anlattınız.
Evet.
Özel bir soru sorayım. Siz olmadınız, genel merkez, teşkilat yapısı başka bir adayı seçti. Bu projeleri adaya gittiğiniz zaman söyler misiniz? Samimi olarak anlatır mısınız? Bu hazırlamış olduğunuz birçok dosya gördüm.
Evet.
Onları sunar mısınız Güney Bey?
Şöyle samimi olarak hani bunları sunmak benim hedefim değil. Ben bunları yapmak istiyorum. Belediye ile yaparsam daha iyi olur. En azından Çamlıdere'miz daha büyük. Yani arkamızda AK Partimiz olur, genel merkezimiz olur, şeyimiz olur. Yani reisimiz olur. Biz onları çok rahat, rahat yaparız. Ha olmadı mı? Ona rağmen ben ekibimle gittim. Holdingleri var dedim ya. Onları ben zaten bir şekilde altyapılarını hazırladım. Yani onlar olmasa da ben zaten yapacağım ama bununla be, belediye ile beraber yaparsak hem Çamlıdere'mize hem Ankara'mıza hem Türkiye'mize çok değer katar diye düşünüyorum.
Daha hızlı olacak, süreç hızlı işleyecek diyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Ben e, keyif aldım. Heyecanınızı da gördükçe e, ben aday adaylarını e, geziyoruz. İlçelerde geziyoruz. Milletvekili aday adaylarıyla da yaptık. Milletvekilleriyle de programlar yaptık. Değerli izleyiciler, Güney Bey e, çok net söyleyeyim, yerinde duramıyor. Heyecanı çok iyi, enerjisi çok iyi. Ben aday hissettiriyor. Bilmiyorum e, izleyiciye nasıl geçiyor bu enerji, eksi artı değerlendirme kamuoyunda, izleyicide. Son beş altı dakikamız hızlı geçti program.
Ben anlamadım, evet. <laughs>
E, aday olursanız da devam edeceğiz. E, biz size başarılar diliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Keyifli çalışmalar diliyoruz. Artık genel merkez teşkilat yapısı kimi derse seçim süreci girdi. Son beş dakikayı size veriyorum.
Evet.
Çamlıdere'ye, vatandaşa, halka, projelere, Güney Can'da söz. Buyurun efendim.
Allah razı olsun öncelikle. Ee, ben Çamlıdereliyim.
Cümlemizden.
Çamlıdere'yi seven birisiyim. Benim Ankara'da evim var, Çamlıdere'de de var. Sürekli oradayım. Yani hani sadece bugünlük yarınlık gibi düşünmemek lazım. Ben memleket sevdalısıyım. Genç sevdalısıyım. O gençlerin nasıl uyuşturucudan, nasıl kötü alışkanlıklardan uzak tutabiliriz? Onlar için uğraşıyorum. Elimden geldiği kadar çalışmaya devam ediyorum. Çamlıdere'miz için de artık e, taşın altına elini koyma vakti. Bu saatten sonra ben resmi olarak başvurularımı yaptım. Ben aday adaylığı sürecine girdim. Bundan sonra genel merkezin takdirleri olur. Biz olmayız, başkası olur. Biz onun da arkasındayız. Sonuna kadar destek vereceğiz. Biz reis sevdalısıyız. Biz AK Parti sevdalısıyız. Biz buradan e, küsmece yok. Daha çok çalışmaca var. Ben öyle düşünüyorum.
Beni de e, tekrar buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize sonsuz teşekkürler.
Biz yürekten samimi açıklamalar aldık. Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Genel merkez ne derse aday adaylarına biz A'dan Z'ye başarılar diliyoruz. Çünkü görev, hizmet aşkı ve sevdası çok önemlidir değerli izleyiciler. Bunu layıkıyla yapan herkesi de biz A'dan Z'ye destekliyoruz. Elini taşın altına değil, omzunu taşın altına sokanlarla biz yürümeye devam ediyoruz. Tekrar başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun Güneycan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet, Güney Can Bey ile beraberdik. Ee, enerjisini aldık. Tekrar söyledim. Ee, hizmetlerini, projelerini soracağız ama yayın saati, bize ayrılan saatimiz bu kadar değerli izleyiciler. Aday adaylarını sizinle buluşturmaya devam edeceğiz. Aday olursa da Güney Bey'e biz de buradan tekrar bir söz verelim.
Tekrar tekrardan geleceğiz.
Yayına tekrar alacağız. Başka bir programda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın, esen kalın.